Histeroskopi, kadın hastalıklarının rahim içerisine uyguladığımız kapalı ameliyat yöntemidir. Histeroskopi basit bir yöntemdir. Hastamıza hangi işlemi yaparsak yapalım, hastamız birkaç saat sonra taburcu olabilir. Histeroskopi ile tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında veya tekrarlayan düşüklerde ultrason veya HSG normal dese bile rahim içerisine bakıp bir diagnostik dediğimiz bir tarama yöntemi histeroskopiyi yapmaktayız. Atlanan vakalarda polip veya miyomlar tespit edilebilir, yapışıklıklar açılabilir. Onun dışında ultrason veya HSG filminde polip, miyom gördüğümüzde, septum dediğimiz perdeleri gördüğümüzde, yapışıklık dediğimiz aşermal sendromunu tespit ettiğimizde bu vakalarda da hem tanıyı hem de tedaviyi aynı seansta 15-20 dakikalık süreler içerisinde tedavilerini sağlayarak rahimin eski çapına ulaşmasını sağlayıp yapışıklıkları açarak polip veya miyomları alıp yer kaplayan kitleleri alarak bu şekilde hem kanama düzensizliklerin tedavisini hem de gebelik isteyecek hastalıklarımızda gebeliğe yardımcı tedaviyi sağlamış olmaktayız.